YouTube kanalımdan herkese selamlar arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar iki sene içerisinde halka arz olmuş hisselerden hangisinin en fazla yükseldiğini, en fazla kazandırdığını söyleyecek olursak bu tabii ki Çan Termik, Çan iki Termik arkadaşlar. dokuzlardan, onlardan başladı ve şu an yüz otuzlarda ve hala yükselmesini beklediğimiz hisselerden birisi. Ve e, yükseliş trendi olduğu gibi kesinlikle de düşmeler, yani spek bir manipüle hisse olmadığını belli ediyor. Yüzde sekiz yüz gibi bir kar oranı açıkladı. Zaten e, yetmiş üç milyon gibi bir lot sayısına, fiili dolaşım sayısındaki lot sayısına sahip ve üç yüz, üç yüz milyon gibi küsürlerde bir ödenmiş sermayesi ve bir milyara yakında kar olarak açıkladı Çante ve ben e, bedelsize gidebileceğini tahmin edebildiğim hisselerden birisi de e, Çan Termik iki arkadaşlar. Şu an üç otuz, yüz otuzlarda ve ben e, büyük olasılıkla iki yüzlerin üzerinde bedelsiz de bölünme yaşayabilir, bedelsize gidebilir. Tabii ki bunlar kesinlikle al sat tut yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar ama Çan iki termik santralinin gerek elektrik üretiminde gerek karından gerek e, hisseye olan rağbetten dolayı rahatlıkla iki yüzleri ilerleyen zamanlarda görebilecek ve bedelsize gidebilecek hisselerden birisi. Ödenmiş sermayesi de üç yüz milyon gibi bir yüksek oranda hissenin yüzde yetmiş beşi zaten ODAS'a ait. ODAS'ta iyi kazandığımız hisselerden birisiydi. Sizler daha fazla hisselerimizi alabilmek için tabii ki WhatsApp grubumuza olabilirsiniz. WhatsApp numaram topluluk bölümünde yazılıyor arkadaşlar. Yazıyorum, sizlere bildiriyorum. Facebook sayfamdan takip edenler bilir veya WhatsApp grubumdan ben takip edenler bilir. Ben Çan Termik ikiyi otuz sekizlerden otuz dokuzlardan takibe vermiştim. yüzlere çıktı, yüz otuzlara çıktı, iki yüzlere çıkıp bedelsize gitme olasılığı da yüksek gördüğüm hisselerden birisi. Görüşmek üzere yeni videolarımda görüşmek üzere, kazanmak üzere. Herkese sevgiler, saygılar arkadaşlar.